Bir önceki bölümde bilinçaltımızın hayatımızı nasıl sessizce yönlendirdiğini keşfetmeye başlamıştık. Bugün bu görünmeyen gücün derinliklerine iniyoruz. Hiç fark etmeden çocukluğunuzdan bu yana hangi inançların sizi yönettiğini öğrenmek ister misiniz? Çünkü asıl sorulması gereken şu. Bugün kim olduğunuz gerçekten siz misiniz yoksa size öğretilenlerin bir yansıması mı? Hadi başlayalım. Bilinçaltınız tıpkı bir buzdağının su altında kalan kısmı gibidir. Gözle göremez, bilinçli olarak fark edemezsiniz ama oradadır ve hayatınızı sessizce yönlendirir. Bir önceki bölümde bilinçaltımızın ne kadar güçlü olduğunu keşfetmeye başladık. Peki bu derinlerdeki güç nereden geliyor? Bugün bilinçaltımızda saklı olan kök inançlara daha yakından bakacağız. Çocukluğunuzda duyduğunuz, belki de bir kez olsun düşünmediğiniz cümlelerin bugün hayatınızı nasıl etkilediğini hiç düşündünüz mü? Bilinçaltımız aslında çocukluğumuzdan itibaren şekillenmeye başlar. sıfır yedi yaş arasında bir sünger gibi etrafımızda ne varsa duyduklarımızı, gördüklerimizi alır ve bilinçaltına yerleştirir. Yetişkin olduğumuzda hayatımızda tekrarlayan döngülerin çoğu bu dönemde oluşan inançlardan gelir. Mesela küçükken duyduğunuz hayatta her şey zordur cümlesi. Bu büyüdüğünüzde hayatın gerçekten zor olacağına dair güçlü bir inanç oluşturur. Birçok kişi bu kök inançların farkında bile değildir. Yani bir şeyi neden sürekli erteliyoruz? Neden her yeni ilişkiye başladığımızda içimizde bir korku hissi var? Bunlar genellikle çocuklukta bilinçaltımıza yerleşmiş inançlardan kaynaklanır. Küçükken ebeveynlerinden sık sık başarısız olma, dikkatli ol gibi sözleri duyan biri yetişkin olduğunda büyük adımlar atmaktan çekinir. O adımların arkasında hep bir başarısızlık korkusu vardır. İşte tam bu noktada bilinçaltındaki bu kök inançları fark etmek ve onları dönüştürmek büyük bir fark yaratabilir. Bilinçaltına yerleşmiş inançları değiştirmek kolay değil ama imkansız da değildir. Öncelikle bu inançları fark etmek, ardından bunların yerini alacak yeni inançlar oluşturmak gerekiyor. Bunun için olumlamalar, meditasyonlar ve bilinçli farkındalık pratikleri harika araçlar olabilir. Yine ben size Theta Healing'i de öneririm.
Kendi dönüşümünüzü başlatmak için şu sorularla başlamanızı öneriyorum. Bugün hayatımı hangi inançlar şekillendiriyor? Bunlar gerçekten bana mı ait yoksa geçmişte bir yerlerden mi öğrendim? Bu sorularla başlayarak bilinçaltınızı keşfetmeye doğru ilk adım atabilirsiniz. Bilinçaltımızın derinlikleri, keşfedilmeyi bekleyen bir dünya. Bir sonraki bölümde bilinçaltımızdaki bu inanç kalıplarını daha da derinlemesine nasıl dönüştürebileceğimizi ve hayatımızda nasıl pozitif bir değişim yaratabileceğimizi konuşacağız. Şunu unutmayın, bilinçaltınızı değiştirmek, hayatınızı değiştirmek demektir. Ve ekliyorum, gerçekten hatırlasaydın ne olurdu? Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Koşulsuz sevgiyle.